Nerede? Bakacağız üç kalem nerede? Üç kalem neredeymiş? Dur anne.
Böyle yap.
Ha?
Böyle oluyor. Ama böyle oluyor ya.
Böyle. Bakacağım, dur.
Ama
Kalem bulalım.
ne diyecektim?
Ne diyeceksin annem?
Dadam. Dadam.
Ha?
Dadam.
Ne diyecektin kızım? Ha, Barbie olma harbi ol.
Barbie on harbu.
Hmm, vay canına.
Barbie on. No no no.
Hoş geldiniz.
Yeah. Anne.
Abilerle çatışmaya devam.
Aba. Aba.
Ha evet. Atakan gelmiş. Çocuklar yayını beğenin. Televizyon kapatıp gelir misin?
Anne.
Nil sen de hoş geldin. Zümra televizyon kapat gel. Tamam, ikincisin. Teşekkür ederim.
Duyuyorlar arkadaşlar.
Ee, biz de oyun oynuyoruz. Oyuncakları döktük. Hmm. Zeynoş, kutuyu nereye götürdün?
Ne?
Bebekleri uyutalım. Uyutalım mı? Nasıl
Utanmış. Baba.
Uyutalım kız.
Anne sözü baba.
<laughs> Gözlerimi kapatayım. Kapattım.
Aç.
Açtım. Çok güzel olmuş ya. Hoş geldin canım.
Anne de.
Gördüm.
Çek diyor.
Kapatayım bir daha.
Çek çek diyor. Çek diyor beni.
Ne?
Beni çek diyor.
Çekiyorum anne.
Ama Zümra video video çekmiş şöyle şöyle çekiyor ya.
Teşekkür ederiz. Gel bakayım tacına bakalım gel. Evet öyle mi yapıyor?
Gülümse. Anne diyeceğim bak bak.
Onu diyor. Tacına bakayım. Tam ben takayım mı güzelce?
Anlattım bak.
Ya?
Dostum.
Taktı. Ama kulağına gelmiş.
Anne.
Allah! Zümra. Zümra!
<laughs>
Kahvaltı mı yapacaksın? Hmm, iyi hadi bakalım.
Biz kahvaltı yaptık, sen yapmadın mı?
Geç oldu de.
Geç oldu.
Karnın acıkmadı mı?
Karnı çıkmadı mı?
Biz de, ben de yiyorum sabahtan beri. Tekme atıyor bana.
Anne, al sana tekme atıyorum.
Aa, Sünger Bob. Bakayım Sünger Bob'a. Sünger...
Anne ben de bacıyım.
Bu Sünger Bob değil ki, Minyon.
Milyon. Milyon. Milyon gitme. Milyon.
Sünger Bob'umuz yukarıda nerede? Dur. Tamam bir dakika bir dakika. Evet Minyon Minyon. <laughs> Sünger Bob'ları sandım. Sünger Bob'ları yukarıda herhalde.
At arabası. Şimdi bu kız at arabasıyla gezmeye gidecek.
Neyse.
Tamam mı?
Tamam.
Üçüncü mü olmuşsun Nil?
Anne bana bak.
İkincisi ya Nil.
Anne bana bak.
Şakaydı. Ne oldu?
Anne bak.
Evet. Çocuklar yayın sabit mi? Evet, klasik. Hep oyun oynuyoruz ya Atakan. Sabahtan beri kuduruyorlardı.
Anne bir şey söyleyeceğim.
Söyle anneciğim.
Anne, anne bana bak. Bana bakıyor.
At arabasına bindirdim.
Anne, anne ben atacağım.
Kimi çöpe atacaksın?
Ben bileceğim.
Sen bin. Hadi bin. Ay Zümra at arabası.
Aa, bunlar bok gitti.
Zümra at arabasına bindi.
Merhaba, ben burada kaldım. Ama benim yok. Birazcık tatlı değil.
Yerim.
Burada da ayıcık var.
Ay nerede küçük ayıcık?
Bu da.
Aa, Hello Kitty de var. Çok güzel değil mi?
O zaman bunun içine koy.
Hmm. Zaten yeni açtım. Tam açtım sen geldin.
Ne demek?
Sonra Nil geldi.
İşte ağlarlar, ağlarlar çocuğumu, çocuğumu ver artık.
Peş peşe geldiniz. Kimi versin?
Çocuğum kaldı.
Çocuğum kaldı. Çocuğun nerede?
Çocuğum, ben başkası çaldı onu.
Zeynep sen ne diyecektin? Ne diyordun sen?
Barbie olmayın.
Neydi? Ne diyordun sen?
Barbie olmayın, harbi oldum.
Zümra da diyor ona. Değil mi Zümra?
Barbie olmayın, harbi olun.
Saçmaladı Zümra şu an.
Arkadaşlar bana bakın.
Zümra! Ezan okunuyor.
Arkadaşlar.
Sessiz ol.
Arkadaşlar bana bakın şimdi.
Güzel otur. Hı. Şey nerede onun? Altı. Koy. Hmm. Hadi döndür yukarı doğru. Kaldır yukarı doğru şuradan. Hızlı kaldır. Hah, altına. <laughs> Ya olmadı ya. Ah. Evet, Mete gelmedi.
Hemen gitti. Gitti, bir daha var burada.
Bir tane var.
Amca.
Evet ya, yayın şu an iyi değil.
Çocuğum.
Öğle saatinden dolayı mı anlamadım.
Aba. Aba. Bu çocuğum.
Ne?
Aba. Aba bir şey söyleyeceğim.
Kapatayım da bir daha açayım.